Evet arkadaşlar, cennet obruğuna girmiş bulunuyoruz. 450 basamaktan oluşuyor. Burada yerli yabancı turistler var. Cennet cehennem mağarası obruğuna gelmiş bulunuyoruz. Bakalım böyle iniş yavaş yavaş kayabilirsiniz benim gibi. Şuradan etrafa bakalım. İneceğiz, çıkarken asansörle çıkacağız. Şöyle size manzarayı göstereyim. Çok güzel manzarası var. Biraz yorucu olacak. Astım ve tansiyon hastası, kalp rahatsızlığı çekenler lütfen dikkat etsin inerken de. Silifke Belediyesi'ne bağlı. Şu an Narlıkuyu'da Cennet Cehennem Mağarası obruğundayız. 450 basamak ineceğim kardeş. Vallahi var ya, sporun kralını yapıyorsunuz buraya gelince. Hızlıca ineyim. Aşağıda devam edelim mevzuya, muhabbete. Kanalıma ilk kez geliyorsan, bu tarz gezi videolarını da seviyorsan abone olup like ve yorumunu da esirgeme lütfen. Senden ricam, destek vermeyi unutma. Buradan manzarayı şu köşeden göstermek istiyorum size. Ya şu an yanımda el cimbalim olmadığı için, ani çıktığımız için unuttum. Böyle biraz görüntü sekebilir. Kusura bakmayın. Özür diliyorum. Şöyle yukarıdan şu aşağı doğru ineceğiz. Şöyle bir çekim yapayım. Cennet obruğu görüyorsunuz. Muazzam bir manzara var. Yani yukarıda gözleme kulesi gibi bir yer vardı ya. Dinlenme yeri vardı. Oraya çıktık. Oradan buraya şimdi ineceğiz. İneceğiz. Şu en alt mağaraya doğru gideceğiz. Ondan sonra asansörle yukarı çıkacağız. Mersin Silifke'ye bağlı Narlıkuyu'dayız. Cennet Cehennem mağarası obrunu gezmeye devam. 450 basamak. Ben ineyim o zaman. Aşağıda görüşelim. Hızlı hızlı iniyorum. Evet, yukarıdan bahsetmiştim. Aşağı doğru indiğimizde Meryem Ana Kilisesi var. Bilgilerini burada durdurup okuyabilirsiniz arkadaşlar. Meryem Ana Kilisesi mağaranın girişinde bulunuyor. Şöyle hemen göstereyim. Ben de ineceğim. Birlikte bakacağız. Merak ediyorum nasıl bir yer. Burada çeşitli frikler, girişte böyle yazılar vesaire varmış. Mağara aşağıda zaten görüyorsunuz. Farklı yazılar varmış.
Buradan aşağı doğru iniyorum. Mağarayı göreceksiniz. Bayağı bir uzakta daha hala inen var. Buraları gezeceğiz birlikte. Meryem Ana Kilisesi'nin içerisini göstereceğim sizlere. Burası 1850 yıllarda cami olarak da kullanılmış arkadaşlar. Yani düşünün, o dönemde buralarda yaşayanlar var. Şöyle girişlerinde yazıları falan görüyorsunuz. Farklı yazımlar. Meryem Ana Kilisesi. Güzel bence. Buralara gelip gezebilirsiniz. Hoş. Devam ediyoruz aşağı doğru. Çok sarsıntı olmasın diye aşağıda biraz daha bilgi vereceğim. O zaman aşağı inmeye. Mağaranın aşağısına doğru inerken böyle yazıt kitabe diye bir şey dikkatimi çekti. Hemen sağ tarafında göstereceğim. 2018 yılında Silifke Müze Müdürlüğü'nde yapılan kurtarma kazısında ortaya çıkarmış. Anakaya üzerinde Meryem Ana Kilisesi'nin 20 metre uzaklığında yer alıyor. Şurası Meryem Ana Kilisesi. Şöyle bakalım, size göstereceğim. Evet, bu izleyenlerimiz, evet, bunu kurtarma çalışması sırasında bu yazıtı bulmuşlar. Ne yazıyor diye bakarsak eski çağ Grek dilinde yazmış olup 4 satırdan oluşmuş. 143 çarpı 52 santime sahipmiş. 190 çarpı 80 santim ölçülerindeymiş. Çerçeve 2 santim, harfler 5 santim yüksekliğinde kabartma olarak yazılmıştır diyor. Milat önce 1. yüzyıl, 2. yüzyıl tarihlenmektedir diyor. Yani düşünün, bayağı bir önemli bir değere sahip. Evet, aşağı doğru iniyoruz. Buraya inerken burada fileler koyulmuş. Ayağınız kayıp düşmesiniz diye. Zaten kaygan zemin diye geçiyor. İnerken de size hem göstereyim dedim. Meryem Ana Kilisesi arkamda kaldı. Hızlıca aşağı doğru iniyorum. Sizler burayı görün diye ekstradan çekiyorum. Aşağı mağaraya indiğimiz zaman sohbetimize, çekimimize devam edeceğiz. Sayın takipçilerimiz, izleyenlerimiz. Şuna baktığın zaman şuradan bir manzara göstereyim. İnerken dikkat edin. Görüyorsunuz yerli yabancı turistlerin olduğu bir yer. Meryem Ana Kilisesi yukarıda kaldı. Yazıt sağ tarafımızdaydı. Buradan aşağı doğru ineceğiz. O zaman aşağıda görüşelim. Geçiyorum. Evet, mağaranın içine girdim şu an. İlerisi daha görünmüyor. Buradan geldiğim noktayı hemen göstereceğim. Şuradaki ileri ta uç nokta. Şu an su var. Görüyorsunuz, bu suya ayaklarımı soktum. Böyle. Oo, buz gibi. Gerçekten gelip burayı görmenize tavsiye ederim. Ama inerken dikkat edin, kayabilir. Kaygan olmayan bir ayakkabı ya da terlik mi artık ne tercih ederseniz sizler tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu izliyorsan kanalıma abone ol. Desteğini bekliyorum. Çıkarken Meryem Ana Kilisesi'ni tekrardan gezeceğiz, içini göstereceğim. Ondan sonra vedalaşacağız. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Like ve yorumunuzu bekliyorum. Buz gibi abi.
İlerisi görünmüyor zaten. Yani baktığınız zaman geldiğimiz nokta en üst kilise neredeyse görünecek gibi görünmüyor ama. Bayağı bir uzak. Şimdi yukarı çıkacağız. Su felaket soğuk. Yani organik su. Doğal kaynak suyu buz gibi. Görüyorsunuz. Terden öldüm. Yani sizlere video çıkarmak için arkadaşlar ben emek verdim. Sizler de bu videoyu görüp beğenip like ve yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Keyifli seyirler diliyorum. Meryem Ana Kilisesi, Cennet Cehennem Mağarası Obruğundan benden bu kadar. Umarım gelirsiniz. Sizler de buraları gezersiniz. Dediğim gibi önlemli bir şekilde gelin. Görüşürüz yeni videoda.